Herkese merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta dünya mutfakları, daha doğrusu mutfak çeşitleri kapsamında dünyanın farklı mutfak kültürlerinin etkileri üzerinde konuşmuştuk. Özellikle fast food mutfak kültüründe kalmıştık. Şarküteri ve publar üzerinde konuşarak bugünkü dersimizden geçeceğimizi dile getirmiştik. Bugün arkadaşlar dünya mutfakları açısından ve mutfak çeşitleri açısından yine çok güzel bir konuyla baş başayız sizlerle. Özellikle dünyada belli başlı bazı mutfak kültürleri vardır. Bunlar da bir mutfak çeşidi olarak karşımıza çıkmaktadır. Ee, şimdi daha önce ben size mutfak çeşitleri dersinin ilk haftasında anlatmıştım ve demiştim ki Fransız mutfağı, Çin mutfağı, İtalya mutfağı gibi mutfaklar aslında bir kültürün mutfak çeşididir. Oysa ki kurum mutfakları, e, sosyal tesis mutfakları, askeri tesis mutfakları ise catering hizmetleri kapsamında mutfağın direkt çeşidini ifade eder demiştim. Bugün de arkadaşlar sizlere basit e, anlamda dünya mutfaklarında fark yaratan mutfak kültürlerini ele alacağız. Özellikle bu fark yaratan kültürlerin temel olarak alındığını burada dile getirelim ve şunu da söyleyelim arkadaşlar. Bu sunumumuzda e, sizlere temel mutfak yapısı olarak ele alacağız ve derinlemesine konuların içeriğine girmeyeceğiz. Çünkü özellikle dünya mutfakları dersinde bu konunun önemli bir ayrıntısını detaylı bir şekilde ele aldığımız için konuları çok fazla detaylandırmadan genel olarak arkadaşlar dünyaya şekil veren mutfak kültürü çeşitlerini sizlerle birlikte hep beraber ele alacağız ve fark yaratan mutfaklara tek tek göz atacağız ve en önemli can alıcı noktalarını birlikte paylaşacağız. Türk mutfağından başlamak istedim. Ee, Türk mutfağı tabii ki sadece bizim kendi özbeöz kültürümüz olmasıyla değil arkadaşlar. Orta Asya'dan Türkiye'ye taşıdığı kültürel birikime, bununla birlikte Osmanlı mutfağının e, bugünkü Türkiye coğrafyasının on bir katı büyüklüğünde bir Osmanlı topraklarından bahsediyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle Google üzerinden Osmanlı toprakları diye yazdığınızda zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın bir milyon sekiz yüz bin metrekareye ulaşmış bir toprak kütlesi, kütlesinden bahsediyoruz. Şu kadar alanı kaplamış bir coğrafyadan bahsediyoruz ve bunun içerisinde işte e, Libya'nın üst tarafları, Afrika'nın bir bölümü, Avrupa'nın ortaları, aşağı tarafta Arabistan gibi toprakların tamamını aldığı için işte Türk mutfak kültürünü biz bu sebeple iki kısımda ele alıyoruz. Bunlardan birincisi e, o kadar zenginliği bize sunan Osmanlı mutfak dönemi e, ve Osmanlı döneminin mutfağını da biz kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Saray mutfağı ve yöresel Türk mutfağı olarak. Saray mutfağında işte şurada gördüğünüz gibi kavun karpuz içerisine yapılan çeşitli ürünlerin sunumu ya da özellikle padişahın istediği özel ürünleri ve çok pahalı ürünleri görmek mümkündü. Özellikle bununla ilgili Bursa'da yazılmış olan önemli bir eser var arkadaşlar. Bu eseri e, bulabilirseniz eski tarihi kaynaklarda e, Osmanlı mutfak e, kültürü hakkında çeşitli bilgiler elde edebilirsiniz. Diğer bir konu ise yöresel Türk mutfağı. Yöresel Türk mutfağı da her şehrin, her bölgenin kendine ait özelliklerini ifade ediyor. Bundan dolayı yöresel Türk mutfağı arkadaşlar önemlidir. Bunu da söyleyelim. Bu arada sohbetteki arkadaşlar şu anda uzaktan eğitim dersindesiniz. O yüzden e, sizlerden ricam lütfen şöyle hatta engelleyelim. Sizlerden ricam dersle ilgili sorular sorarsanız iyi olur arkadaşlar. E, ikinci bir konu da Türk mutfak kültürü içerisinde kebaplar, etli ekmekler, etli sebzeler, zeytinyağlılar, mezeler, hamur işleri, çorbalar, deniz ürünleri, hamur tatlıları ve börek, çörekler, helvalar ve kurabiyeler önemli bir yer tutuyor. Burada özellikle arkadaşlar helvaların altını çizmek istiyorum. Gerçekten Türk mutfak kültüründe çok önemli. Hamur işleri çok aşırı derecede bildiğiniz gibi önemli. Tabii ki arkadaşlar çorba kültürü bizde çok çok önemli. Bunları derinlemesine ele almayacağım ve hamur tatlıları bizim için çok önemli ki bunları zaten derslerinizde bol miktarda ele almıştınız diyorum. E, ve e, bunları tekrar açmaya gerek duymuyoruz arkadaşlar. Tabii burada e, bir de şurada görüldüğü gibi, şu sunumda görüldüğü gibi işte hayvanın iç yağları içerisine çeşitli etlerin sarılarak e, birlikte pişirilmesi yöntemi var. Buna Fransız mutfağında bardingleme yöntemi de deniyor. Aslında ben daha önce sizlere bunu farklı derslerde anlatmıştım ama Fransız mutfağını bugün ele aldığımızda yine dile getiririz. Aslında bardingleme yöntemi arkadaşlar Avrupa'dan e, Türk mutfağına, Türk mutfağından da dünya mutfağına gelişerek geç, e, geçmiştir. Böyle bir et parçasının üzerinde açılan şöyle çentiklerle bu çentiklerin içerisine yağ parçaları, yağ bezeleri böyle takılmaktadır. Şu şekilde. Buna bardingleme yöntemi de deniyor. Yani yağsız bir et yağ ile buluşturularak pişiriliyor. Aynısı Osmanlı mutfağında da vardır. Şu görselde bunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Etin dış yüzeyinde komple hayvanın bir iç yağı bir e, yufkayla birlikte kullanılıyor ve et o yağın içerisinde kısık ateşte uzun sürede pişiyor. Bu Osmanlı mutfağında da Türk mutfağında da son derece görülen özelliklerdir. Bununla birlikte Türk mutfağı özellikle köken olarak Orta Asya mutfağından geldiği için göçebe bir kültür mutfağını taşımakta. Özellikle pastırma, sucuk gibi ürünler bizim mutfağımızın temel ürünleridir ve bunlar da koruma amaçlı kullanılmaktadır arkadaşlar. Etlerin daha uzun süre dayanması amacıyla kullanılıyor.
Tabii ki fetihler, fetihlerin büyüyerek Osmanlı mutfağına dönüşmüş olması böylece mutfak kültürünün son derece zengin bir hale gelmesine sebebiyet vermiştir. O yüzden Türk mutfak kültürü, Osmanlı saray mutfağı ve Anadolu e, yöresel mutfağı dünyanın en önde gelen, en zengin mutfak kültürlerinden birisi olarak mutfak çeşitleri içerisindeki yerini korumaktadır arkadaşlar. Ayrıca yaşadığımız coğrafyanın ve komşularımızın etkisi sebebiyle özellikle sınır köprüsü halinde olan ülkemizin hem doğudan hem de batıdan esinlendiğini ve bu ülkelerin mutfak kültürlerinden önemli etkiler aldığını da biliyoruz. Özellikle Türk mutfağının dış ülke mutfaklarına etkisi son derece fazla olmuştur ve Türk e, topraklarına, Türkiye coğrafyasına yapılan e, özellikle göçler e, ve e, Haçlı seferleri gibi seferler, savaşlar sebebiyle Türk mutfak kültürü Avrupa mutfak kültürünü de etkilemiştir. Mesela pizzanın yapılması gibi, mesela dondurmanın tüm Avrupa'ya yayılması gibi ya da yoğurdun yayılması gibi arkadaşlar çok önemli gelişmeler de olmuştur. Özellikle bizim etkilendiğimiz bazı ülke mutfakları vardır. Bunlara ben Arap kökenli mutfaklar, yani Suriye ve Arabistan toprağı kökenli mutfaklar diyorum. Ayrıca İran ve Fars kökenli kültürden de Türk mutfak kültürü etkilenmiştir. Tabii ki Yunanistan mutfağı ile de Balkanlar sebebiyle ve Edirne e, sınır, sınır gümrük kapıları sebebiyle çok ciddi ilişkilerimiz vardır arkadaşlar. Yunanistan, hatta buraya Bulgaristan'ı da ekleyebiliyoruz. E, tabii ki Macar mutfağı da bunlardan önemlisi ama en çok İran, Suriye ve Yunanistan mutfakları e, Türk mutfak kültürüyle etkileşim haline girmiştir. Tabii ki Mezopotamya kültürünü de unutmamak gerekiyor. Bu da çok önemli bir konu olarak karşımızda duruyor arkadaşlar. Geçelim bir sonraki mutfak olan ve dünyayı etkileyen Fransız mutfağı. Fransız mutfağı dünyanın önde gelen mutfaklarından birisidir. Temeline hamur işleri oluştursa da deniz ürünleri, tatlılar, peynirler ve şaraplar konusunda son derece gelişmiş bir mutfak kültürüne sahiptir. Özellikle etlerin şuradaki görselde de gördüğünüz gibi çeşitli şaraplarla, işte Böstroganof gibi özel mutfak kültürü etlerinin e, dinlendirilerek ve e, hafif asitli ortamlarda yumuşatılarak kullanılması Fransız mutfağının çok önemli unsurlarındandır. Bununla birlikte Fransız mutfağının kuralları son derece katı. Yani hangi bölgede hangi yemeğin çıkacağı, mesela bizde Ankara tavasını herkes yapıyor ya da döneri herkes üretiyor değil mi Türkiye'de? Ancak Fransa'da böyle bir şey söz konusu değildir arkadaşlar. Fransa'nın hangi bölgesinde hangi yemeğin yapılacağı, hangi viskinin hangi bölgeden çıkartılacağı daha önce kanunlarla, anlaşmalarla, ülkenin kendi iç dinamikleriyle oluşturulmuştur ve bir Fransız şarabını herhangi bir dünya ülkesi kafasına göre kullanamamaktadır. Bu sebeple arkadaşlar Fransız mutfağı kökenleri bin beş yüzlü yıllara dayanan, özellikle İtalya doğumlu Caterina Medici ve ekibinin Akdeniz ülkelerinin e, kültüründen de etkilenerek arkadaşlar Fransız mutfağını geliştirmesiyle bugünkü halini almıştır.
bin sekiz yüzlü yıllarda ise Marie Antoine Carême Fransız mutfağının, özellikle krem karamel de bildiğiniz gibi Fransız mutfağından geliyor ve bir e, önemli bir şefin isminden krem karamel zaten ismini almıştır arkadaşlar ve e, mil, milyon föyle dediğimiz, milli föyle olarak bildiğimiz e, milföy hamuru ki ben bunu e, keşke görsellere koysaydım. Şimdi şuradan YouTube'dan sizlere gösterelim. Milföy hamuru dediğimiz kat kat hamur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaprak hamuru olarak da geçen ve Türkçesi bunun kat kat hamur demektir. Piştiğinde şu şekilde katlara ayrılmaktadır ve kabarmaktadır. Bu hamur da özellikle Fransız mutfağından dünya mutfaklarına yayılmıştır arkadaşlar. Bundan dolayı da köklü bir mutfak olarak karşımıza duruyor. Şurada gördüğünüz kruvasan da milföy hamurundan yapılmış zaten. Fransız yemek kültürü bölgelere göre farklılık göstermekte ve kendi içerisinde her bölgenin özel bir yapısı bulunmaktadır. Baharatlar ve otlar büyük bir itinayla kullanılan Fransız mutfağında yoğun baharat kullanımı söz konusu olsa da baharatların kullanım sırasındaki miktarı düşük tutulmaktadır. Yani çok fazla damak tadını etkilemeyecek, aynı zamanda da yemeğin lezzetini arkadaşlar baskılamayacak bir e, kültür söz konusudur. Garnitür kullanımı son derece önemli. Sunumların yanında garnitür mutlaka olmazsa olmaz bir unsur olarak veriliyor. Şuradaki resimde gördüğünüz aşağıdaki çilek ve böğürtlenin kullanılması da bir nevi bunun gar, e, garnitür açısından e, ne kadar önemli olduğunu bize göstermektedir. Et yemeklerinde özellikle şaraplar, e, kırmızı etlerde kırmızı şarap türleri, beyaz etlerde beyaz şarap türleri yoğun olarak kullanılmaktadır. Soslar anlamında dünyanın tartışmasız önde gelen e, mutfaklarından birisidir. Çok önemli sosları ve sos kültürleri vardır. Ben daha önce yurt dışına gittiğimde özellikle Fransız soslarıyla ilgili çalışma imkanı bulmuştum. Pasta sanatında ise arkadaşlar Almanya, e, İtalya ve İspanya'nın gibi ülkeler Fransa'dan sonra gelse de özellikle Almanya'nın e, pasta sanatında Fransa ile yarıştığını söyleyebiliriz. Buna rağmen pasta süsleme ve dekorasyonda dünyanın en iyi ustaları ve şefleri Fransız mutfağında yer almaktadır. Bunu da arkadaşlar e, öğrenmemizde fayda var. Geçelim yine Avrupa'nın önemli bir mutfağı olan ve dünya mutfak çeşitliliğini etkileyen İtalyan mutfak kültürüne e, bakalım. İtalyan mutfağında dünyanın en eski ve köklü mutfaklar arasında yerini almaktadır. Özellikle zeytinyağlı ve sebze yemekleri, peynirler ve hamur işleri konusunda dünyada çok önemli yerde olur ki, e, olan bu mutfak Hollanda'yla da peynir konusunda yarış halindedir özellikle arkadaşlar. Tabii Hollanda üreticilik anlamında çok gelişmiş bir ülke olsa da peynirin kullanımı İtalya'da çok daha yaygındır. Özellikle pizzalarda, soslarda, makarna ve pastalarda e, ve pasta adını verdikleri makarnada, zaten makarnaya onlar pasta diyorlar ve İngilizcesi de zaten makarnanın pastadır arkadaşlar. Hamur işlerinin iç yapısında bol miktarda peynir türevleri, burada tabii yazmayı unutmuşuz ama kekik de yoğun olarak İtalyan mutfağında kullanılmaktadır.
Ee, diğer taraftan peynirlerin çeşitliliği sos çeşitlerine, sos çeşitlerinin e, yaygınlığı da arkadaşlar yemek kültürünün e, zenginleşmesine sebebiyet vermiştir. Akdeniz ülkeleri içerisinde yemek kültür ve mutfak sanatları olarak Türk mutfağına en yakın mutfak İtalyan ve İspanyol mutfaklarıdır. Bunu da söyleyebiliriz. Ayrıca İtalyan mutfağı Fransız mutfağında olduğu gibi farklı ekmek çeşitleriyle ve bu farklı ekmeklerin farklı bölgelerde yaygın olmasıyla dünyada meşhur olmuş bir mutfak kültürüdür. Buraya kadar arkadaşlar dersimizi dikkatlice dinlerseniz ve sorularınızı yöneltirseniz çok sevinirim. Ee, bunu da şimdiden söyleyelim. Hint mutfak kültürüne geldiğimizde yine çok önemli bir mutfak kültürü, ancak bu sefer batıdan değil doğudan dünyayı etkileyen bir kültürle karşı karşıyayız. Aşağı taraftaki görselde de gör, e, anlayabildiğiniz gibi yemekler bol baharatlı. Baharatlarıyla birlikte sokak lezzetlerinin çeşitliliği çok fazla artan, özellikle iki baharat var ki bunlardan bir tanesi köri, altını çizelim arkadaşlar. Özellikle bu kültürde e, arkadaşlar köri o kadar önemlidir ki her ustanın kendi köri yapma tekniği ve köri sırları vardır. Körünün içerisinde Çin beş baharat otu dediğimiz ya da farklı baharatlardan oluşan beşli altılı baharat grupları kullanılır. E, işte bunların içerisinde zencefil de vardır, e, zerdeçal da vardır. Özellikle zerdeçal kullanımı Hint mutfağında çok yaygındır. Ben bunu görsellerde de size göstermek istiyorum arkadaşlar. Zerdeçal diye yazdığınızda bilmeyen arkadaşlarımız zerdeçalın nasıl bir ürün olduğunu görebilirler. Hatta benim zerdeçalla ilgili İspanya'da, İtalya'da yaptığım bir sunum vardı. Onu da internetten bulabilirsiniz. Çok faydalıdır zerdeçal. E, ve genellikle bütün yemeklerine kullanılır. Bir de goram adını verdikleri özel karışımları vardır. Bu da köriye benzer ve özellikle her ustanın kendi köri ve goram karışımları birbirinden farklılık arz eder. Ancak daha hafif bir baharat tarzıdır. Hindistan bilindiği üzere birçok kültürü ve farklı dini bünyesinde taşıdığı için bu e, din unsurları Hindularda sığır etinin yenilmemesi, Müslümanlarda domuz etinin e, bulunmaması e, bu durumu mutfak kültürü içerisinde yansımış ve mutfakları son derece zengin bir hale gelmiştir. Hem kültürel yapı olarak farklı kültürleri, iki yüzden fazla dinin kendi dini etnik kültürlerini içerisinde barındırdığı için e, özellikle doğu e, sınırlarından itibaren doğu ülkelerini ciddi derecede etkilemiş e, kökenli bir mutfak kültürüdür ve mutfak çeşittir. Budist topluluklar için ise et yemek genellikle değil, tamamen yasak aslında arkadaşlar, genellikle demeyelim. Bunlarda büryan bir e, büryan çeşitleri var. Burada aşağıda etli bir büryan görüyorsunuz ama e, genellikle etsiz, içerisinde bol e, sebze ve meyvelerden yoğun arkadaşlar. Ve Türk mutfak kültüründeki büryana benzemeyen farklı bir büryan e, çeşidi Budistlerde yaygındır. Deniz ürünleri ise farklı bir şekilde hazırlanmakta. Pirinç, Hindistan cevizi e, ya da ananas gibi ürünlerle birlikte Hint mutfağında kullanılmaktadır. Tatlılarda genellikle sütlü tatlılar, peynirli tatlılar ve şuruplu tatlılar en önde gelen tatlılar olarak karşımıza çıkıyor ve sokak lezzetleri de arkadaşlar oldukça yaygındır diyebiliyoruz. Gelelim yine tüm dünyayı etkileyen ancak e, kendi içerisinde özel olup özellikle Çinliler tarafından beğenilen Çin mutfağı ki burada Çin mutfağının birçok ülke tarafından e, çok benimsenemeyen bir görseline yer vermiştik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kurtçuklar var, işte çeşitli hayvanlar var ve akrep var. Özellikle bunları atıştırmalık olarak tükettiklerini söyleyebiliriz kültürel yapı olarak. Ancak Çin mutfağı sadece böceklerden ve diğer hayvanlardan ibaret değil. Uzak Doğu mutfağının en kökenli temsilcilerinden birisi. Hatta arkadaşlar koronavirüsünün yayınlan, yayıldığı Wuhan bölgesinde maalesef işte farklı hayvanların aynı tezgahta kesilmesinden dolayı, bunların kanının birbirine kontaminasyon dediğimiz çapraz bulaşmasından dolayı da virüslerin bundan beş yüz yıl önce de yine Çin'den kaynaklandığını söyleyebiliriz. Ancak çok kökeni eskilere dayanan, gerçekten kökeni sağlam olan bir mutfak kültürüne sahiptir Çin mutfağı. Dolayısıyla kendi kuralları vardır ve ağır kurallar içerir. Ee, özellikle Çin mutfağında ustalaşmak oldukça zordur ve ustalar yıllar içerisinde deneyimlerle elde edilir. Ee, bundan dolayı Uzak Doğu mutfağının en önemli temsilcisi Çin mutfağı ve birazdan da ele alacağımız Japon mutfağıdır. Ekmekler neredeyse kullanılmamakta ya da çok az kullanılmakta ya da ürünün dış yüzeyini kaplamak için geçici süreyle kullanılmaktadır. Buharda pişen pirinç ve pirincin her türlü çeşidi Çin mutfağında yaygın olarak kullanılır arkadaşlar. Bu sebeple de e, özellikle patatesle birlikte pirinç kullanımı ya da patatesin yalnız kullanımı Çin mutfağında önemlidir. Tabii burada mutfak kültürünün e, oluşmasında Çin mutfak e, kültür çeşitliliğinde e, sayılar da çok önemli olmuştur. Özellikle nüfusun çok kalabalık olması, nüfusun beslenmeye dayalı zorluklar yaşanması için hemen hemen her türlü canlının mutfak kültüründe yer aldığını görüyoruz. Çin mutfak kültürü süslemeleriyle, süsleme sanatlarında kırmızı, turuncu ve bunlara benzeyen uyaran renklerin e, yoğun olarak kullanıldığı bir mutfak kültürüdür. Bu e, sebeple de arkadaşlar genellikle baskın renklerin, burada askın yazmışız ama baskın renklerin yoğunlukla tercih edildiğini söyleyebiliriz. E, bu sebeple de diğer mutfak kültürlerinden ayrılır.
Çin mutfağını dünyaya tanıtan iki önemli unsur vardır. Bunlardan bir tanesi dünya mutfak çeşitliliğinde Çin böreği olarak bilinen bol soya soslu, içerisinde soya filizlerinin de yer aldığı havuç ve e, güzel kalite etlerle yapılan e, şu gördüğünüz resimdeki e, bir börek çeşidi arkadaşlar. E, tabii burada soyanın kullanımı çok e, yaygındır Çin mutfağında. Özellikle salatalarda, soslarda ve makarnalarda yoğun olarak kullanılır. Sebze filizleri ve filiz tanecikleri Çin mutfağında çok kullanılır. Taze baharatlar ve tane baharatlar kullanılmaktadır. Ee, en önemli konu ise arkadaşlar Çin mutfağında deniz yosunu kullanılması söz konusu ve e, alet olarak dünyaya kendisini tanıtan wok tava. Şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Wok tavanın en önemli özelliği, daha önce biz derslerimizde anlatmıştık ama kalın bir yapıya sahip olması, ısıyı birdenbire kaybetmiyor ve yüksek sıcaklıklarda ısıya dayanabiliyor. Bu sebeple arkadaşlar wok tava çok önemlidir. Dünya mutfağında da bizler de kendi mutfak kültürümüzde kullanıyoruz ve ani pişirmeler için son derece önemli bir e, tava çeşididir. Bunu da yoğun olarak kullandıklarını söyleyebiliriz. Yavaş yavaş dersimizi sonlandırırken Japon mutfağına şöyle bir e, bakalım. Japon mutfağı deniz mahsullerini dünyaya tanıtan, deniz mahsullerinin en önemli örneklerini e, ve sushi'yi arkadaşlar özellikle dünyaya tanıtan bir mutfak çeşididir. Sunum çok önemli olduğu için sunumda sağlam araç gereçler ve e, çok keskin bıçaklar, hatta kılıç yapımında kullanılan bıçaklar Japon kültüründe çok yaygındır. Çatal bıçak yerine genellikle chopstick dedikleri ve onların çubuk olarak ifade ettikleri e, çubuklar kullanılır ve bu çubuklarla her türlü yemeğin tüketiminde e, faydalanılmaktadır. Karabiber, zencefil, soya fasulyesi, tatlı pirinç sosu, mirin dedikleri, wasabi dedikleri yeşil ve acılı e, yiyecekler, çok acı turp ezmeleri Japon mutfağının önemli e, kültürel zenginliğidir. Çin mutfağında olduğu gibi ekmek yerine genellikle pirinç ya da pirincin türevleri ve yosun türevleri tercih edilir. Sushi tüm dünyada yaygın olarak tüketilen ve çok pahalı restoranların önemli bir lezzeti olarak dünyaya Japon kültüründen yayılmıştır. Kültürel olarak arkadaşlar bünyesinde kırmızı barbunya tarzı kırmızı fasulyenin yoğun olarak kullanıldığı, hatta kırmızı fasulyenin şeker ile birlikte pişirilerek ya da şekere bandırılarak tüketildiği azuki adı verilen bir tatlısı da e, Japon kültüründe mevcuttur. Dolayısıyla dünya çapında bilinen lezzetleriyle Japon mutfak kültürü özellikle deniz e, ürünleri, sushisi ve e, farklı kültürdeki tatlılarıyla önemli bir yer tutmaktadır.
Son olarak arkadaşlar dünya mutfak kültürünü kökten etkileyen Meksika mutfağına değineceğiz. Meksika mutfağı çok bilinmese de dünya mutfak kültürünü ve mutfak çeşitliliğini kökünden etkilemiştir ki bunun en önemli sebeplerinden birisi şu görselde de gördüğümüz gibi kakao, kakao ağaçları, kakaonun kullanımı ve çikolatanın yaygınlaşması. Özellikle arkadaşlar Azteklerin e, diğer ülke milletleri İspanyollar tarafından katledilmesi sırasında kakao e, yaprakları, daha doğrusu kakao tohumları Avrupa'ya gelmiş. Kakaonun orada bir sıcak içecek olarak tüketildiği yerel halktan öğrenilerek Avrupa'ya yaygınlaşmış. Daha sonra İsviçre, Hollanda, Almanya gibi ülkeler bugünkü bildiğimiz çikolatayı oluşturmuşlardır. Dolayısıyla Meksika mutfak kültürünün temelinde bulunan kakao ve kakao taneleri tüm dünyayı etkilemiştir. Tabii ki bununla birlikte içecek kültürünü de son derece kökünden değiştirmiştir. Aztek ve Maya İmparator İmparatorluklarının kültürlerinin İspanyol kültürüyle karışması sonucu bugünkü Meksika mutfağı oluşmuştur. Acılı ve baharatlı yemeklerin hemen hemen en önemli örnekleri Meksika mutfağından gelmektedir. Çorbalar önemli bir yere sahiptir ve yine bol acılı ve bol renkli çorbalara yer verilmektedir. Pirinç, fasulye, sebze yemekleri, kakao Meksika mutfağının temel unsurlarını oluşturur ki bunların altını özellikle çizelim arkadaşlar. Ve e, çıngıraklı yılan gibi böcekler, çeşitli hayvanlar, geyik eti gibi etler, tavşan eti kullanımı bu mutfakta yaygın olup Çin mutfağına benzer şekilde bazı hayvan etleri ve e, bazı böcek türleri de bu mutfak kültüründe kullanılmaktadır. Şurada gördüğünüz gibi ekmek arasına sarılan meyve çeşitleri, ekmek arasına sarılan bol baharatlı bulgur ve türevleri arkadaşlar Meksika mutfağında yaygın olarak kullanılmaktadır. Ee, tabii ki sevgili arkadaşlar bugün biz dünya mutfak kültürünü kökünden değiştiren en önemli mutfak çeşitlerini, mutfak e, türleri arasına ve mutfak planlaması derslerine fazla girmeden basit olarak sizlerle paylaştık. Mutfak çeşitlerini kökünden etkileyen temel mutfak kültürlerini bugünkü dersimizde ele aldık. Ancak bunların dışında tabii ki Avrupa mutfağı e, kendi içinde farklılıklar arz etmektedir. Asya mutfağı ya da Afrika mutfağı yine tek tek ele alınacak mutfak kültürleri arasında yer alır. Biz e, bugünlük arkadaşlar en temel olanları sizlerle paylaşmaya çalıştık. Umarız faydalı olmuştur e, ve umarız evde kalıyorsunuzdur. Bir başka mutfak çeşitleri dersinde gö- görüşmek dileğiyle diyelim. Ancak ders anlatım haftasının bu hafta itibariyle sonuna geldik. Belki de arkadaşlar son dersimizi yapmış olabiliriz. Ancak e, istek e, dahilinde ya da mutfak çeşitleri kapsamında kafanıza takılan sorular varsa bizlere yöneltebilirsiniz. Her zaman ek ders yapmaya, fazladan ders yapmaya bizler hazırız. Yaz tatili boyunca da sizlere istediğiniz zaman derslerimizi ulaştırmak için biz buradayız. Lütfen kendinize iyi bakın. Sağlıcakla ve mutlulukla kalın. Şöyle bir sohbet odasına bakıyorum. Dersle ilgili sorusu olan yok gördüğüm kadarıyla.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle selam ve sevgilerimizle hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Tabii ki iftar dönemindeyiz. Daha doğrusu burada iftar saatine çok az bir süre kaldı Marmaris bölgesinde. Umarız keyifler yolundadır. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.